Ben bu adamın sessizliğini bozacağını düşünüyorum. Dışarıda inanılmaz derecede bir yağmur var dostlarım. Bunları size söylemek istiyorum. Ama baktığımız zaman bu adam sessizliğini bozduğu zaman gerçekten yavaş yavaş burada bir şekilde bunların konuşulduğunu görüyoruz. Bu adam sessizliğini bozacak. Yani bu adam yani bir piyasanın içinde şu an sessizlik olan bir piyasa. Gerçekten şu anda yavaş yavaş yükselişler, kırılımlar, haftalık kapanış geliyor mesela. Bunları konuşmak lazım. Yavaş yavaş bunların olduğunu dostlarım görebiliriz. Her zaman bir düşüş, düşüş, düşüş olmaz gerçekten, çünkü maliyetler hesaplanıyor. Ortada bir madencilikler var vesaire vesaire. Bunları biliyoruz ama bu şekilde konuşmak lazım. Şimdi yorumlarda görüyorum. Yorumlarda 3 tane mesela dikkatimi çeken yorum var. 210 trilyonluk, bu çok mesela konuşulması gereken bir konu. 210 trilyonluk ne? Değil mi? Ağustos ayından beridir konuşulan. Yani bildiğim üzere çok fazla bir yakımlar oldu. Abi ben şuna inanırım. Bir tane adam şu anda çıkıp da diyemez mesela. Yani Shibarium geldiği zaman bu kadar boyutta bir yakımlar bizi karşı karşıya getirmeyecek bir söz konusu olamaz. Ben buna inanmıyorum. Neden? Neden buna? Çünkü bu dostlarım öyle bir şey ki yani ikinci kez olacak bir şey. Yani iki kere olacak. Çok büyük yakımlar olacak. Yani adamların bunları yapması gerekiyor. Neden? Oyun sistemiyle alakalı dostlarım bunun böyle olması gerekiyor gerçekten. Yani bunu bu şekilde böyle konuşmak lazım. Bu şekilde konuştuğumuz zaman aslında olayın nereye gittiğini görebiliyoruz. Yani bu yakım 210 trilyonluk yakım bizim için çok büyük bir yakım. Gerçekten de büyük bir yakım. Yani yarısı yanıyor ve inanılmaz büyük bir şey ve fiyatına büyük oynaklık sağlayıp hemen bizi bu yakımların daha büyük arttığı zaman daha büyük sahiplerine yol açıyor. Ya adam 620 seviye, mesela ben 620-680 seviyelerini aldım. Ben buradan sattığım sürece oyunu kaybettim. Yani ne yapıyorum? Buradan ben aldığım zaman buradan satarsam oyunu kaybediyorum. Yani bir daha ben buradan alamayacağım. Yani bu döngü her zaman böyle olduğu için ne yapacaklar? Buradaki adamlar buradan satacak, oyunu bitiriyor ve buradan alan adamlar artık 30.000 sahip eklenmeye başladı. Bu çok güzel bir şey. Yakınlar artıyor, ilgi alaka geliyor, o geliyor, bu geliyor, değil mi? Geliyor, gelmeye devam etsin. Yani böyle olsun. Neden abi? Holders için her zaman bir işe yarayan bir olay var aslında burada. Yani burada ne olursa olsun aslında holders'ı etkiliyor. Değil mi? Abi bu şekilde konuşmak lazım. Çünkü sen uzun vade düşünüyorsun, eline almışsın. Bunu böyle bakmak lazım olaya yani. Nereden yakımlar geliyor? Hangi kodlardan geliyor? Ortalık hani kimler var? Bu ortaklıklar kimler? Elemanlar, bunu oyuncular kim? Bunları böyle bilmek lazım. İçeride kimler var? Cüzdanlar neler? Cüzdanlar ne gibi etkileşimde? Bunları bu şekilde konuşmak lazım. Ama bu adamların da ilgiyi, alakayı bir şekilde ne zaman vereceklerini adamlar biliyor. Yani bizim de sessizliğimi bozacağımız günler çok fazla olacağını düşünüyorum. Gerçekten de bu adamlar ilgiyi vermesi için bu kadar yaptıkları bir bünyede ben bunların hepsinin Bir hype'ının olacağını dostlarım düşünüyorum. Yani ne kadar büyük bir hype olursa bu uygulamalar içinde o kadar da gerçekten de bir arz gelir. İlgi, alaka, arz, talep. Arz talep meselesi. Yani bu kadar fazla olursa ben inanıyorum ki hem Bone'de hem de List'te hem de Shiba'da da çok fazla bir ilgi alakayı gösterip bunlara da çok fazla bir kitleyi çekeceklerini düşünüyorum. Yani bu şekilde ve 210 trilyonluk yakım gerçekten bizim için çok önemli. Yani 100 trilyon 100 trilyon konuşuluyor. Evet, Shibarium'da bu yakımlar olacak ve bu bahsettiğimiz ShibaNet olsun, Shiba Swap olsun. Bunların hepsi zaten kodlarla birlikte yazılıp çizilecek olaylar. Hepsi entegre olacak. Hepsi DAO'nun bir parçası. Hepsi bir organizasyonun içinde. Bu şekilde konuşmak. Abi ben de tutuyorum elimde. Benim şu an mesela 15 katından 2 katına düşmüş. Gerçekten de panik yapmıyorum. Çünkü biz Ağustos ayından beridir swap işlemini yapıyoruz. Yapmaya devam ediyoruz. Çünkü ben sürekli swap yapıyordum abi. Sürekli sürekli swap yapıyordum. Ama şu an AP oranları düşmüş. Bakın ne söylediysek aslında oluyor biliyor musunuz? Çünkü ortadaki her şey belli. Belli adamlar swap mesela ne oldu? Şimdi AP oranları düşürdüler. Çok fazla. Artık oradaki oranlar gerçekten de artık bitti. Yani bitti. Yani çok fazla. TL'li oranları mesela düştü. Bunu bu şekilde konuşmak lazım. Adam bunu bitirdi ve direkt ben 2.0'ını açacak. O tekrardan gündeme gelecek ve şu anda adamın yaptığı Rios Vision. Yani bunu bu şekilde konuşmak lazım. Adamlar bir havuz kurmuşlar. Yani bir rekabetin gerçekten daha fazla oranda artmasını istiyorlar ve yakımlar böyle arttıkça ortada bir rekabetin olduğunu kesin anlamda unutmayalım. Burada 30.000 sahibi ekleniyor, eklenmeye devam ediyor ama Amazon'la alakalı bir şeylerin konuşulması bile çok büyük aslında güven veriyor değil mi? Yani Certik'te bir güveni vermiştik bu birinci etaptı ve Certik bile hemen almadı yani. Certik'ten ondan sonra yavaş yavaş geçti, 4 ay geçti, 6 aylık bir süreçte Certik bizi artık onaylamıştı. Ve ben şuna inanıyorum. Her şey zamanla gerçekten. Yani öyle hemen olsaydı o zaman derdim ki tamam bir shit. Gerçekten de shit ama yapılması gereken projeler var. Yani diyorlar ki mesela bu kadar şey geliyor, neden hala yükselmiyor? Neden hala yükselmiyor diyerekten çok fazla insan soruyor. Abi yavaş yavaş olması gerekiyor. Yani ben buna inanıyorum. Ben elimde tuttuğum için anlatıyorum. Yani birinin alıp almaması bir şey değil yani bu. Bu olay bu değil. Ben projenin nasıl bir şekilde böyle büründüğünü, nelerin olacağını zaten bahsediyorum. En önemli konular aslında bunlar. Yani Amazon üzerinde yakılacak çok fazla şeylerin olduğunu söyleyebilirim. Şu anda pencereden çok fazla içeri su giriyor ama bu videoyu dostlarım çekmem gerekiyor diyerekten söylemek istiyorum. Şu anda 10.82 olduğunu görebilirsiniz. Piyasa değerinde 6 milyar dolar olduğunu dostlarım görebilirsiniz. Şu anda evin içine çok fazla su giriyor. Balkondan da çok fazla su giriyor ama bunu konuşmak istiyorum. Gerçekten Rios'un sessizliğini dostlarım bozacağını düşünüyorum. Ve buranın artık iki arada bir derede olduğunu düşünüyorum. Değil mi? Burası iki arada bir derede.
Yağmur gerçekten çok fazla hızlandı. Ben de dostlarım burada sonlandırmak istiyorum ama <laughs> buranın bir destek olduğunu söylüyorum. Buranın da bir direnç. Gerçekten ben olaya böyle bakıyorum dostlarım. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Zaten en önemli konulardan bahsettiğimizi düşünüyorum. Aşağıda Telegram grubumuz var. Telegram grubunda dostlarım NFT'mizi satmıştık. Metaverse'de de arazimizi aldık. Yakın zamanda orada da satışını yapacağımız dostlarım söyleyebilirim. Şu anda evi çok fazla su basıyor. Ses de geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum ama bu ses illa geliyordur. Bir sonraki videoda, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Shiba gang. We are army. Yeah.